Herkese merhabalar. Ben Muhteşem. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün daha öncesinde yarım bıraktığım işi tamamlamak istiyorum. Daha önceki video çekmiştim bu konsept hakkında. Çok fazla izlenmedi. O sıralar işime yoğunlaştım. Video işleri vesaire falan bana pek denk gelmedi. Yani yapmak istemiyordum bu video işlerini. Devam etmek istiyorum fakat konsepti bundan buna değiştiriyoruz. Yani artık konseptimiz bir oyun yapmak olacak. Ve bu oyun ismi şu an söyleyemem. Her neyse. Yapmaya çalıştığımız şey yani normal insanlar gibi oyun yapmak. Lakin biliyorsunuz ben bir oyun geliştiricisiyim. Ve biraz bu noktalarda takıntılıyım. Nasıl bir şey yapacağız? Nasıl bir şey elde edeceğiz? Bunu tabii ki de teknik olarak neyi yapabiliriz, ne yapamayız? <clears throat> Yani bu ne demek muhteşem diyorsanız arkadaşlar siz değerli sevgili izleyenler, değerli oyun geliştiricileri, değerli her kimseniz artık. Bir iş yaparken her zaman neyi yapabilirsiniz, neyi yapamazsınız? Elinizdeki kaynaklara göre değerlendirmemiz lazım. Örnek veriyorum, ben bir oyun geliştiricisiyim. Yeni mezun oldum ve bir oyun yapmak istiyorum. Nasıl bir şey yapayım? Şimdi benim çok fazla görsel bilgim yok. Yardım mı almalıyım? Kendim mi yapmalıyım? Yoksa yani bir şeyler mi denemeliyim? Hayır, hayır, hayır. Şimdi bunlar tabii çok önemli. Lakin bu soruları sorarken işe başlayıp iş sizden daha da çok büyüdüğü anda siz ne oluyor? Düşüyorsunuz. Projeye olan tutkunuz, sevginiz, her şeyiniz gidiyor ve bu tamamen sizin için bir işkence oluyor. Ben bunu yapmak yerine neden Assassin's Creed Odyssey oynamıyorum, Shadows oynamıyorum veya Black Flag oynamıyorum diyebilirsin tabii geçmişte benim zamanımda. Ama artık Valorant vesaire diyoruz. Neyse, bu da konunun dışında bir şey. Bizim de burada yapmaya çalışacağımız şey sınırlarımızı bilip bir oyun yapmak. Elimizdeki nimetleri kullanmak. Kullanmayı bildiğimiz oyun motoru Unreal Engine. Yapmayı en çok sevdiğimiz şey atmosfer. Bunları birleştirdik. Peki ne eksik? Teknik bilgi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bende bu yeterli bilgi var mı? Yani var diye tahmin ediyorum, yoksa bu işe girişmezdim. Lakin bende eksik olan bir şey var. O da şu. Yani olmadı. Çok zor. Bunu bir şekilde halledeceğiz. Şu an zaten ben projenin tamamen konsept, havalı olma kısmını vesaire yapıyorum. Ve bu serinin olayı ne biliyor musun? Yani ben bunu videonun başında aslında söylemem gerekiyordu ama bu serinin olayı, yani bu serinin sonunda yaptığım şeyi sosyal medyaya yükleyeceğim ve Yüz binlerce izlenmesi. Yani yapabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Sosyal medya dinamiklerini az çok biraz öğrendim. İnsanlar neyi gösteriyor, neyi seviyor vesaire diye. Özellikle <laughs> oyun fragmanları ve biliyorsunuz yalan oyunlar durumunda. Yani denemeliyim, başka yolum yok. Ve burada da sizden yardım almayı çok isterim. Özellikle bu sosyal medya kısmında bir bilginiz, paylaşımları nerede yapsak daha doğrudur vesaire konusunda var. Tabii şu anki paylaşımlar değil, işin sonucunda çıkan paylaşımları. Çünkü görüyorsunuz. Yani <laughs> şu an bu oyun. Yani buradan ne anlayabilirsiniz bilmiyorum. Bir apartman var. Apartmanın girişindeyiz. Işıklar var, etrafta modeller var. Bu arada hepsini ben yaptım. Kullandığım programlarda şunlar. Yani hepsini buraya vermek zorundayım, kusura bakmayın ama hani böyle daha etkili oluyor. Ve bu daha devam edecek. Ne kadar devam eder bilmiyorum ama yani benim bir şekilde hızlıca bunu halledip sosyal medyada insanlara diyecek oha dostum bu ne demeleri gerekiyor. Yani tabii biz dostum bu ne demeyiz de Amerikalılar, Avrupalılar bunu der diye düşünüyorum. Çünkü biz aha bu ne kesin gerçek boş proje deyip <laughs> bizimkiler daha çok hani yapamaz, beceremez. Aa, Türk mü yapmış? Aa ne kadar ilginç falan demesi beklersin. Hedefimiz bu. Bu oyun serimiz artık 365 binde oyun serimiz artık buna dönüştü. Şimdi bu gördüğünüz apartmanda yapmaya çalıştığımız şey bir oyun yapmak, fakat bu oyunu yaparken kafamıza göre aa burada bak şu model var, şunu koyayım. Aa bak şurada ışıklandırma şöyle oldu, birazcık daha arttırayım. Bir tane daha ışık ekleyeyim, bir tane daha işte post process ekleyeyim falan. Hayır, hiçbir şey abartmayacağız ama en iyi şekilde vereceğiz. Bu ne demek oluyor? Benim şu anda kullandığım bir ekran kartı var. AMD 6700 XT. Standart bir ekran kartı, herkes sahip olabilir. Çok pahalı bir şey değil. Tamamen buna uygun şekilde yapacağım. Bunun denki de 3060. Yani 3060 serisinde Unreal Engine'deki Lumen settingslerinde, yani Epic settingslerle 60 FPS almanızı istiyorum. Evet, 60. Biraz imkansız gibi görünüyor. <laughs> Çünkü Unreal Engine bildiğiniz üzere bazı durumlarda zortlayabiliyor. Mesela şu sahnede şu anki FPS'imi görüyorsunuz. Çok yüksek değil ama çok düşük de değil. Daha da arttırmanın yöntemlerini tabii ki yapacağız. Tabii ki burada şu an oyun yok. Sadece alan. Ve genelde zaten oyunu, yani ekran kartını görselleyen çok zorlayan şey alan oluyor, çevre oluyor. Peki ben neden burada apartmanı seçtim? Yani bunu düşündünüz mü? Herhangi bir geliştirici olarak veya seyirci olarak. Neden dar koridorlar var? Neden bunlar odalardan oluşuyor? Evet, işte burada da diğer bir kısım açık dünya kastırıra geliyoruz. Yani bunun örneklerini gördünüz. Birçok açık dünya oyunu kasıyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Koskocaman bir alan, birçok model ve birçok aktör. Aktör dediğimiz şey ne? İçerisinde kod bulunan, hareket edebilen, oynayabilen, ne bileyim üzerine bir shader işlemi yapabilen şeyler. Aslında etrafa koyduğum şeyler de birer aktör. Ama bu aktörün sınıfları var. Evet, burada nelere giriyoruz? Unreal Engine'deki aktörlere giriyoruz. Static Mesh, Skeletal Mesh, Blueprint aktörler, fizik aktörleri, aklınıza gelen herhangi bir şey olabilir. Bunların hepsi birer işleme tabi tutuluyor. Tabi ne miktarda, neyi yorarak, neyi kullanarak. Örnek veriyorum. Particle effect yaptınız. Çok güzel. Yağmur yağıyor. Collision'larını açtınız. Ne oldu? İşlemciniz çalıştı. Örnek veriyorum. Masa parçalandı. Ama neyle? Animasyonla değil. Shader'la. Yani materyal işlemiyle.
Materyal işlemi dediğimiz şey de vertexleri sağ sol hareket ettirebilirsiniz. Vertexleri genişletip küçültebilirsiniz. Üzerlerinde dalgalar yapabilirsiniz. Bunlar matematik formülleriyle oluyor tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Bilime inanın o yüzden. Bu da ekran kartınızı yoracak haliyle. Yani bunları en ideal şekilde kullanıp en iyi sonuçlar için en uygun noktalarda neyi, nerede, nasıl yapacağınızı bilmeniz lazım. Ve benim burada anlatmaya çalışacağım şey tabii ki de Silent Hill bir oyun. Tabii ki de PT'nin demosu. Evet, bu mükemmel bir demo. Mükemmel bir şey. Yani Hideo Kojima'yı burada övmek istemiyorum. Ben Hideo Kojima'cı değilim bu arada. Tabii kendisi severim. Güzel oyunları var ama yani <laughs> ortaya PT çıkmadıktan sonra ne anlam var değil mi? Sadece bir demosu var. O da sanırım Steam'de bile yok. İnternette geziyor. İndirip bakabiliyorsun. Şimdi burada Hideo Kojima Reis'in yaptığı ne var? İlki klostrofobi. İkincisi performans. Neden? Çünkü alanlar dar. Üçüncüsü dar alanlarda klostrofobi yüzünden korkuyoruz. Hepinizin içinde, hepimizin içinde maalesef ki kapalı alanda kaldığında korkma dürtüsü var. Bu doğal bir şey arkadaşlar. Birilerinden kaçmak için de kapalı alana giriyoruz ama o kapalı alanda çok fazla kaldığımızda da çıkmak istiyoruz. Bunu zaten biz level design'da çok fazlaca kez kullanıyoruz. Buna negatif alan, pozitif alan diyebiliriz ve bunu ikiye ayırabiliriz. Bu level design'in konusu, başka videonun konusu. Evet, çok fazla videolarımda başka videonun konusu diyorum ama bunların hepsinin birer ayrı videoda incelenmesi lazım. Burada da tabii ki sizin bu videoları ne kadar istediğinize göre değişir. Yani bana yorumlarda belirtirseniz muhteşemciyim. Birazcık da Unreal Engine'in teknik kısımlarıyla alakalı, işte level design trickleriyle alakalı bilgiler vesaire verebilirsen diye tabii ki seve seve veririm ama istemezseniz de tutup da o videoları çekmem. Yani niye çekeyim yani? Sonuçta ben bu videoları sizin için çekiyorum. Öncelik siz, sonra ben. Ben tabii ki her videoyu çekmek isterim ama ne istiyorsanız onu çekerim ben. Çünkü siz izlemek istiyorsunuz demek. Her neyse, biz burada tamamen PT kullanacağız ve interneti sağlayacağız arkadaşlar. Hedefimiz bu. İnterneti sağlamak. Şu anda gördüğünüz şeyler buna dair yapılan şeylerin birer girişimi ve olabildiğince en iyisini yapmak istiyoruz. Burada yapmaya çalıştığımız şey tabii ki de en performanslı, en mükemmel, en iyi şekilde kullanmak Unreal Engine'i ve Blender'ı. Modelleri fazla abartmayacağız ama aynı zamanda doğal yapacağız, güzel de yapacağız. Burada kaçınmamız gereken birkaç şey var. Öncelikle Nanite. Nanite çok iyi bir şey. Evet, Nanite kullanacağız. Bol bol. Kullanmayacağımız bir diğer şey ise ışık. Yani ışıkları minimuma bir şekilde indirip çalıştırmam lazım. Ama şöyle bir sıkıntı var. En güzel gösteren şey de maalesef ışıklar. Evet, ışıksız hiçbir şeye benzemiyor. Unreal Engine motorunu yapmaya çalıştığı en iyi şey de bu. İnşallah biz bu projenin belli noktalara geldiğimizde Megalights yayınlanır ve proje bu şekilde devam eder. Megalights şu an yayınlandı ama experimental bir özellik. Yani her an patlayabilir projeniz <laughs> demek. Her neyse, onu kullanmıyoruz. Şimdi hedeflerimizi, standartlarımızı ve projenin ne olacağını belirledik. <laughs> Sonraki kısım oynanış. O kısma dair şu an gelmesi iyi olur. Çünkü ben yani araştırmalar yapıyorum hala. Da bir şey belirledim. Çok unik bir şey. Evet, göreceğinizde gerçekten aa diyeceksiniz. O da videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim bir şey olacak. Şu anda ben başladığımı, ilerlediğimi, gittiğimi duyurayım size. Projenin dokümantasyonunu, logolarını vesaire her şeyini ayarlayacağım. Fakat bunları paylaşmayacağım. Yani paylaşamam. Yani birkaç sebepten ötürü, örnek veriyorum, projeyi internet sağlayacağı için yani bu kadar ne kadar kendine özgüvenli bir konuşma. Yani düşünüyorum. <laughs> Çünkü Tuhaf, garip bir şey olacak yani. Abi PT demosu diyecekler. Yapabileceğime inanıyorum. Tabii ki bu yapacağımız şey video olacağı için oynanış gerçek olmayacak. Yani sahte bir oynanış olacak. O yüzden iyi şanslar.